Doğru tamir nokta com'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda kombi kullanıcılarının sıkça karşılaştığı kombide elektrik var ama kombi ateşleme yapmıyor. Kombi kullanıcısı olarak sizler neler yapabilirsiniz? Hep birlikte bu soruların cevabını arayalım. Kombi çalışmıyor ise bir ateşleme arızasından söz etmek yerine aşağıda açıklama kısmına da bırakacağım sıralı kontrol listesini yapmalıyız. Birinci temel kontrol. Doğalgaz vanasının içeriden ve dışarıdan açık olduğundan emin olmalıyız. Kombiye doğalgaz girişini kontrol etmeliyiz. İkinci temel kontrol, kombi su basınç saatini kontrol etmeliyiz ve kombi basınç saatinin değerinin bir buçuk bar olduğundan emin olmalıyız. Üçüncü kontrol, kombide herhangi bir arıza lambası yanıyor mu onu kontrol etmeliyiz. Kombide herhangi bir arıza lambası yanıyor ise kombimize reset atmalıyız. Doğru tamir nokta com üzerinden online servis kaydı oluşturabilir. Açıklama kısmına bırakmış olduğumuz telefon numaralarımızdan çağrı merkezimizi arayarak garantili kombi teknik servis hizmetlerimizden faydalanabilir. Kombi teknik arızalarınızı en kısa sürede çözüme kavuşturabiliriz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.